Egemen zihniyet tarafından idam edilen Seyit Rıza ve yol arkadaşlarını anmak için bir araya geldik. Ezilen halkların tarihi katliamlar, asimilasyonlar, baskılar ile doludur. Her 10 yılda, her 100 yılda hakim zihniyet bizlere yeni bir Kerbela yaşatmıştır. Ezilen halklarla başa çıkamayacağını anladığı noktada hileye, yalana başvurmaktan geri kalmayan bu zihniyete karşı Buğday Meydanı'nda Seyit Rıza'nın inancıyla, Kerbela'da Hüseyin'in duruşuyla, Dersim dağlarında Zarife Ana'nın, Alişer'in ikrarıyla olmaya devam edeceğiz. Biz ezilen, sömürülen, diliyle, inancıyla yok sayılan tüm halklar olarak Zilan'ın, Koçgiri'nin, Dersim'in, Çorum'un, Malatya'nın, Maraş'ın, Sivas'ın, Gazi'nin, Roboski'nin, Sur'un ve Cizre'nin hesabını soracağız. Bizler katledilen doğamızın, yok edilmek istenen kutsal mekanlarımızın hesabını soracağız. Geçmişimize sahip çıkarak geleceğimizi kuracağız.
Değerli canlar, hoş geldiniz. Aşk ile diyelim. Ya tije honete, ya xadane dunne, ya Xizirê ser kelek û gemiyan, tu ji pîre me re bigirin. Bismillah, Allah Allah. Değerli canlar, 38'de kefensiz toprağa düşen canlarımız için, hakikat uğruna giden, katleden tüm canlar için çırağımız yansın, yakılsın Hızır aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın 12 imamlar aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın hakikat uğruna toprağa düşen tüm canlar aşkına. Gerçeğe hüyü canlar. Aşk ile.
Hukuksuz yargılamalardan sonra Elazığ Buğday Meydanı'nda idam edildiler. Yine aynı tarihlerde katledilen, sürgün edilen, yakılan, mezar yerleri belli olmayan mazlum Dersimlerin acılarını yüreğimizin derinliklerinden hissediyoruz. Bu operasyonlar Osmanlı'dan başlayarak Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte hız kesmeden devam etti. Amaç Dersim'in kültürünü ve inancını ve önderlerini yok etmek idi. Toplumu tekleştiren irade Osmanlı'dan başlayarak Dersim'in farklı kimlik yapısını yok etmek ve bunun için Dersim'in önder kadrolarını imha etmek idi.
Elazığ Buğday Meydanı'ndan bir pazar günü Ankara'da özel olarak görevlendirilip Elazığ'a gönderilen İhsan Sabri Çağlayangil'in yeni bir savcı ataması ile oluşturulan mahkeme heyetinin yalancı şahitlerle ve hukuksuz bir şekilde Seyit Rıza ve altı yoldaşı Hüseyin Şehidi, Aliye Mirzali Sili, Cebrailoğlu Hesen Ağa, Hesena İbrahim Kıcı, Resik Hüseyin ve Fındık Ağa idam edilir. Mezar yerleri hala bilinmemektedir. Seyit Rıza'nın direngenliği, sözleri bize mirastır. Sizin yalan ve hilelerinize baş edemedim, bu bana dert oldu. Ben de sizin önünüzde diz çökmedim, bu da size dert olsun. İşte biz idam sehpasında bu sözleri söyleyen pirin evlatlarıyız. Dersim halkı asimilasyon politikalarına karşı direnmeye devam ediyor. Son zamanlarda hız verilen asimilasyon politikalarına Dersim halkı gereken cevabı vermiştir ve vermeye devam edecektir. Bugünkü siyasal iktidar da o günlerde aldığı miras ile orman yangınları, barajlar, HES'ler, madencilik faaliyetleri, koruculaştırma, uyuşturucu madde yaygınlaştırma politikaları ile bizleri yıldırmaya çalışıyorlar. Şunu bilsinler ki biz çökmüyoruz. Dün olduğu gibi bugün de direnmeye devam edeceğiz. Günümüzde Türkiye'li devrimcilere, sosyalistlere ve Kürtlere karşı yapılan soykırımlar ile tüm muhaliflere diz çöktürülmeye çalışıyorlar. Geçmişte yaptıkları politikaları bu toplum nasıl boşa çıkarttı ise yine boşa çıkaracaktır. 2009 yılında verilen sözler, yapılan özürlerin günümüzde hiçbir anlamı olmadığını biliyoruz. Samimi olmayan bu özrü Dersimliler ve Dersim dostları kabul etmemişlerdir. 84. yılında geçmişte yaptığımız açıklamalar ile yaptığımız talepler hala geçerlidir. Seyit Rıza ve arkadaşlarının mezar yerleri açıklanmalı. Hakikatleri İnceleme ve Araştırma Komisyonu kurulmalı. Dersim katliamı tüm yönleriyle birlikte açığa çıkarılmalı. Baraj, HES, madencilik projeleri faaliyetlerine son verilmeli. Köylerimizin Kürtçe isimleri geri verilmeli. Kayıp çocuklarımızın evlatlık verilen ve sürgünlerin akıbetleri açıklanmalı. Devlet arşivleri süzgeçten geçirilmeden olduğu gibi tüm çıplaklığıyla açılmalıdır.
Dersim bir genosit, aslında bir soykırım. Yani öyle anmak lazım, katliamdan öte. Sadece insan bedenlerinin yok edildiği bir katliam, sıradan bir katliam değil. Doğanın, bütün canlıların, bu coğrafyada yaşayan bütün canlıların katledildiği, Bu coğrafyada var olan kültürün, bu coğrafyada var olan inanç özelliklerinin yok edildiği topyekün bir katliamdan bahsediyoruz. Sadece birkaç tane lider ya da birkaç aşiret reisi ya da birkaç siyasi anlamda ileri gelen, katledilen bir şey değil. Bugün hala Dersim coğrafyasında yer yer katliam yerlerinde kemikler çıkıyor. O kadar çok canımızı yitirdik ki bunların birçoğunun mezar yerini bilmiyoruz. Seyit Rıza'nın arkadaşlarının olduğu gibi. Yani bu katliamda uzun süren 37-38 arasında 35'te başlayıp aslında devam eden bu süreçte 37'de 38'de mağaralara sığınan kadınlar ve çocuklardan bahsediyoruz. Erkekleri topluyorlar, kafileler halinde götürüyorlar ve kafileler dere kenarlarında, işte köprü altlarında, bazı yerlerde, dağ eteklerinde toplu olarak katlediliyorlar. Yani nereye gittiklerini bilmiyorlar bu insanlar, ne yapılacağını bilmiyorlar, çok uzak bir yerlere de götürmüyorlar. Kalanlar ise hepinizin bildiği gibi kara vagonlarla başka bilmedikleri diyarlara, bilmedikleri inançların, bilmedikleri bir dilin, bilmedikleri insanların yaşadıkları diyarlara götürülüyorlar. Buralarda bambaşka süreçler yaşıyorlar. Çünkü dil bilmiyorlar, Türkçe bilmiyorlar, inançları çok farklı. Kızılbaş, bunlara Şaki deniyor, iteliyorlar, fetvalar var zaten, bilinen fetvalar var. Kızılbaş oldukları için insanlar içlerine almıyorlar. Hep bir gözetim altında, hep bir tecrit yaşıyorlar. Hep bir öteki oluyorlar. Aslında bugün baktığımızda hala ötekiyiz. Yani ne kadar birlikte çalışıyor olsak da, ne kadar birlikte üretiyor olsak da, birlikte aynı çatıların altında komşuluk yapıyor olsak da öteki olmaktan kurtulamıyoruz. O zamanki öteki olmak daha vahimdi. O nedenle hala bu kırım devam ediyor canlar. Hala bitmedi. Biz yapılan hiçbir katliamı nerede olursa olsun unutmuyoruz, unutmayacağız, unutturmayacağız aynı zamanda. Ne zamana kadar? Yüzleşene kadar. Ne zamana kadar? Bu acılar dinmesi için bu yüzleşme şart. Dersim'in adının geri verilmesi şart. İnsanların nerelerde nasıl katledildiğinin açıklanması şart. İnsanların inanç kimliğine saygı gösterilmesi şart. Bugün ziyaretlerimizin ne hale geldiğini görüyoruz. Bu asimilasyona birilerinin dur demesi gerekiyor. Kurtarıcı beklemeyelim. Biz hep beraber kurtarmamız gerekiyor. Hep beraber o ziyaretlere sahip çıkmamız gerekiyor. Sıradan bir ağaç kaya olabilir bu ziyaretler. Bizim için sıradan değil. Bizim için Dersim'in dağı, taşı, her yeri kutsal. Çünkü her yeri için bedel ödenmiştir.
Her yerinde bir kan vardır, her yerinde bir kemik vardır. Her yerinde Hızır'ın ayak izleri vardır. O nedenle bizim için her şey, ağaç, kurt, kuş, havası, suyu, toprağı sadece Munzur değil. Her yer bizim kutsalımızdır. Kadınlarımız da kutsaldır, çocuklarımız da kutsaldır. O nedenle bu kültürün yürütücüsü olan kadınlar, katledilen kadınları saygıyla anıyorum. Dersim'in ileri gelenleri, büyüklerimizi de saygıyla anıyorum. Hiçbirini unutmadık, unutturmayacağız da. Teşekkür ediyorum.
Seyit Rıza sanki sıradan bir şahsiyetmiş gibi Seyit Rıza'yı itibarsızlaştırmak için ne gerekiyorsa onu yapıyorlar. Değerli arkadaşlar, ilki 1865'te Dersim'de olmak üzere kurulan Kürt Ermeni İstiklal Komitesi adlı demokratik örgütlenmeden 1920'ye gelinceye kadar 20 dolayında Kürt Demokratik Örgütü var. İçinde siyasi parti, hepsi demokratik örgüt. Devlet açık planda red ve inkarcı, devlet haklı, gizli planda itirafçı ve kabulcüdür. Gizli planda her şeyi itiraf ve kabul eder, açık planda red ve inkarcı. Türkiye tarihi bir etno-dinsel temizlik, tek tipleştirme ve Türk İslamlaştırma tarihidir. Bu red ve inkar, özellikle de Lozan Antlaşması imzalandıktan sonra 1924 Anayasası bütünüyle 21 Anayasası'nda verilen hakları da red ve inkar eden, kaldıran bir içerikle çıkıyor.
Munzur dağını, ne hoş çiçekleri var gülü Dersim'in. Seyran eyleyelim Munzur dağını, ne hoş çiçekleri var gülü Dersim'in. Daye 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 bekesamı daye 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 bekesamı vaye felek kıymış biyo şiyo her doşaye.
Koçgiri başladı harba, sesi gitti şarka harba. Koçgiri başladı harba, sesi gitti şarka harba. Yedi ordu asker geldi, dayanamadı bu darba. Her edlo yeman yeman, çiyan kışt berfu duman. Merabişe şah-ı merdan, ev dermanı kulu derdan. Canlar, geçmişimize sahip çıkamazsak gelecekte söz sahibi olamayız aşk ile. Eyvallah. Bilmeye, getirene, emek veren tüm canların adına delil ola, yiyene helal ola, gerçeğe hü mümine ya hak, ya Muhammed, ya Ali. Aşk ile canlar.
Çerağımızın ışığı kefensiz yatanlarımıza nur olsun, ışık olsun.
Allah Allah.
Çerağımızın ışığı sebepsiz yere katledilen analar, bebeler, tüm canlar için bu coğrafyada yaşayan, sebepsiz yere katledilen, dillerinden, kimliklerinden dolayı katledilen, dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, zulüm gören tüm ötekiler için ışık olsun. Yollarına ışık olsun. Hepsini devri daim olsun. Yüzleşmeyi tekrar diliyoruz. Dersim adının geri verilmesini tekrar diliyoruz. Geldiniz, sağ olun, var olun. Şimdi sırlayalım hep beraber. Ya Hak.
Nur ola, sır ola.
Ya Hızır.
Nur ola, sır ola.
Ya Ana Fatma.
Gerçekler demine hü canlar aşk ile. Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.